Dubai'de dil okuluna geldim. Yapılacak beş aktiviteden bahsedeceğim size. Aslında rakam verdiğim zaman birazcık hani sıkışıyorum. Çünkü Dubai'deki dil okuluna gelen öğrencilerin yapacak çok fazla aktivitesi var. Sadece mesela ücretsiz olarak yapacağınız aktivitelerden birazcık bahsedeceğim. Birincisi Dubai Marina'ya gelebilirsiniz. Şu anda ben de Dubai Marina'da bulunuyorum. Öğrencilerimizle beraber geldik. Okuldan sonra Dubai Marina'ya çok kolay bir şekilde gelebilirsiniz. Okulunuzdan da ücretsiz etkinlikleriniz oluyor. Kalacağınız yurdunuzdan da ücretsiz etkinlikleriniz olacak. Ücretsiz servislerle Dubai Marina'ya gelebilirsiniz. Burada yapabilecekleriniz ücretli kısma geçiyorum. Jet ski'ye binebilirsiniz. Muzlara binebilirsiniz bu şekilde. Yeme, içme, her şey var. Partileyebilirsiniz. Club'a gelen öğrenciler de genelde burayı tercih ediyorlar. Onun dışında yine burada unicorn vardı tam tepede. Kanepe mi? Hemen şöyle gösterelim. <laughs>
Biniyorsun, düşürmeye çalışıyor seni şoför.
Şoförün bizi düşürebileceğini sanmıyorum. Hayatta düşmem böyle yerler. <laughs> Evet, onun dışında burada helikoptere binebiliyorsunuz. Hatta Dubai Marina'da Ferrari ya da Lamborghini bile kiralayabiliyorsunuz. Tabii ki bunlar işin ücretli kısımları. Ee, ileride iki gökdelenin arasına ip bağlamışlar. Oradan böyle uçarak <laughs> aşağı doğru iniyorsunuz. O da bence çok değişik ve farklı bir aktivite. Tabii marinaya gelmek ücretsiz, yapacaklarınız <laughs> ücretli kısma giriyor. Bunun dışında nereye gidebilirsiniz? Burj Al Arab'a gidebilirsiniz. Hemen şurada gözüktü mü? Ben yüz yüze görüyorum. Baktığım zaman tak diye yerini de buluyorum. Ama buradan birazcık bir on dakika mesafede. Okulunuz English Path dil okuluysa çok yakın olacaktır. Zaten yürüme mesafesinde gidebiliyorsunuz. Ee, ama hani zaten servis olsun falan diyorsanız da Burj Al Arab'a gidebilirsiniz. Burj Al Arab'ın olduğu bölgede de zaten yine sahil var. Sahilde takılabilirsiniz. Bu süreçlerde işte mesela böyle süslemişler ortamı. Christmas'ı yeni atlattık. Ocak ayındayız ama hala böyle Christmas süsleri var her sene olduğu gibi. Ee, orada da işte plaj voleybolu yapabilirsiniz veya kayta binebilirsiniz. Burj Al Arab kısmında da biliyorsunuz dünyanın ilk yedi yıldızlı oteli de Burj Al Arab'daydı. Bunun dışında üçüncüye geliyorum. Başka neler yapabilirsiniz? Dubai Eye'a gelebilirsiniz. Orası da ücretsiz. Hemen şu karşıda bulunuyor.
Aslında Dubai Marina'ya geldiğiniz zaman Dubai Eye'a da geçiş yapabiliyorsunuz. Ama Dubai Eye'a geldiğiniz zaman London Eye gibi aslında dünyanın ikonik iki tanecik dönme dolabı var. Çok büyük. iki bin senesinde inşa edilmişti London Eye, Londra'daki. Onun, e, tarihçesi gerçekten böyle çok güzel. Bir saniye birazcık kuma doğru ilerleyeyim istiyorum. O yüzden hafifçik ayaklarımı ıslatacağım. Su dalgalarıyla birlikte olmak da bence çok huzur verici. Kumda ama yürümek çok keyifli değil. Çok da sevdiğim bir şey değil. Oo, kumu ne yapmışlar? Köstebek mi var acaba? <laughs> Çok sevdiğim bir şey değil çünkü böyle kumda ayağınıza kum taneleri batıyor ya pıt pıt pıt, hiç sevmem. Onun dışında başka neler yapabilirsiniz? Ücretsiz olarak yapabileceğiniz aktivitelerden bahsedeceğim. Ne dedim? Öncelikle Dubai Marina'ya gelebilirsiniz. İkincisi Burj Al Arab'a gidebilirsiniz. Üçüncüsü de Dubai'ye gidebilirsiniz. Burçlardan bahsettiysem o zaman bir tane de Burj Khalifa'ya gidebilirsiniz. Oraya da ücretsiz olarak gidebiliyorsunuz. Yurdunuzdan servisler kalkıyor her hafta sonu. Bir şekilde yani bu hafta sonu, e, mesela yılbaşı etkinliği vardı. O yüzden, e, Burj, Burj Khalifa'ya gittik. Burj Khalifa'ya da gidebiliyorsunuz. Orası da dünyanın biliyorsunuz ki en uzun gökdeleni. Orada zaten su gösterileri oluyor ve bunların hepsini ücretsiz olarak izleyebiliyorsunuz zaten. Burj Khalifa'ya çıkmak ücretli. Yine de, e, o ortamda bulunmak ve o su gösterilerini izlemek de bence dünyanın en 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 keyifli şeylerinden bir tanesi. Ben çok keyif aldım açıkçası. Çünkü orada drone gösterileri de yapıyorlar. Yani böyle burada da bu arada yapıyorlar. Ee, buradaki drone gösterileri şuradan görebiliyorsunuz. Dubai Eye'ın önünden yapıyorlar. Buradan drone gösterileri yapıyorlar. Hatta şey yapmışlar. Mesela bir tane dünya yapmışlar. Üç boyutlu. O dünyanın içine uçak giriyor ve gökyüzünde böyle bir şey var. Yani anlatsam da çok anlaşılabilecek bir durumda değil aslında. Birazcık farklı. Benim çok hoşuma gitti. Em, onun dışında üç dört tane saydık aslında. Burj Khalifa'ya gittiniz, Burj Al Arab'a gittiniz, ardından Dubai Eye'a geldiniz, ee, ve, em, Dubai Marina'ya geldiniz. Hadi son ve bonusu söyleyeyim. En yakını yurdunuz ve okulunuzun arasında bulunan La Mer Beach. Orada da zaten denize girebiliyorsunuz. Farkındaysanız Dubai'de saydığım bütün her yer plaj ve sahil. Birçok öğrenci buraya geldiğinde sahile gidemeyeceğini düşünüyor. Bakın burada insanları da göstereyim. Şimdi birazcık akşamüstü olduğu için gün batımına doğru herkes artık aslında denize girdi çıktı ve böyle biraz daha Şey modunda bak bak. Bizimkiler de oradalar pıt pıt pıt. <laughs> Bir yanımızda Başak var, bir yanımızda da bak bak nasıl dans ediyor, görüyor musunuz? <laughs> Evet ya burada işte yapabileceğiniz aktiviteler. Burada sahil voleybolu yapabilirsiniz, futbol oynayabilirsiniz. Tabii futbol oynayan çok var mıdır bilmiyorum. Ee, bu arada şeye de gidebiliyorsunuz ücretsiz olarak, Dubai'nin sonunda bir garden var. Oraya da ücretsiz bitki, botanik bilgilerini, her şeyi görebilirsiniz. Ama benim en büyük tavsiyem Dubai Marina'ya gelmek olacaktır. Çünkü Dubai Eye'da yürüyerek geçebilirsiniz. Çok da güzel bir bölge. En sevdiğim sahil benim e, burası oldu. J B R diye de geçiyor ama La Mer Beach de bence çok güzel ve keyifli. Yakın bir yer, sahil küçük ve ım, karnaval havasında geçiyor. O yüzden oldukça keyifli olduğunu söyleyebilirim.